Orada hasat, orada çiçeğin açmasını bekliyoruz. Oradan diğer tane orman yolundan çok güzel bir
Kim var? Hatice var herhalde.
Getir istersen yukarıdan. Bunu ben alacağım. Bir dakika çekim yapıyorum. Mustafa abi açar mısın sana?
Yemek yarışması başlıyor. Bir alkış rica ediyorum tüm katılımcılar için. Evet. Mustafa Emrah Fandaklı. Bir altın. İkincilik ödülümüz gram altın. Birincilik ödülümüz çeyrek altın. Aynı zamanda yarışmaya katılacak olan yiyecekler, yemekler yarışma yerine hazır olarak yani pişirilmiş getiriliyor. Görmüş. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür.
Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Nerelisiniz? Nerelisiniz?
Ben Safranboluluyum.
Süper.
Beraber yer. Tam bayrak.
Şimdi dondurma da koyacağız ya. O
Yemek yarışmasındayım.
Kimin elinden bu?
Da kararı verdiler. Şimdi de bu mutlu anla festivalimiz gerçekten çok güzeldi. Kara lahana dolması üstüne tereyağı ödülümüz aynı zamanda gram altın. Evet, altınımızı da şöyle başkanım takdim edin isterseniz.
Sayın Emine Akın.
Emine Akın tarhana çorbasıyla geçen seneden kafasına koymuş birinci olmayı belli ki. Geçen sene tarhanayı yapmaya başlamış başkanım.
Ay bir şey söyleyeceğim. Kadın işte planlı programlı hareket eder her zaman.
Doğru.
Geçen seneden hedef koymuş kendisine ve başarıya ulaştı.
Aynen. Ay ne?
Geçen sene de ekşi mayalı ekmekle katılmıştım. Derdim toplumun sağlığı. İnsanlar ekşi maya, evet, ekşi mayayı kullanmıyoruz.
Sunum da çok iyiydi.
Ben de insanlar ekşi mayayı kullansın istiyorum. Yani bu
Ve tebrik ediyoruz. Bir büyük alkış daha rica edeceğim ben. Tebrikler Emine Hanım.